Evet, çalıştırıyoruz ve bakın çok şık bir robot. Teknoloji tasarım dersinin mühendislik ünitesinde yapabileceğiniz gayet şık, güzel bir robot. Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle bu aletten bir robot yapacağız. Bunun ismi redüktörmüş. Ben de bilmiyordum. Bunu Trendyol'dan sipariş ettim. Şöyle bakın, pil şurada göstermek istiyorum. Bir D C motor var. Ve şunun içinde de çarklı sistemler var. Yani şu şekildeki birkaç çark, şu çarkların kendinden içinde hazır ve bakın şuradaki çark şöyle yerleştirdiğimiz zaman onu döndürecek arkadaşlar. Şöyle kapattım. Bakın şurada iki tane D C motor, normal D C motorun başlıkları var. Şöyle bir takıyorum. Sesi duyuyorsunuz. Şurası dönüyor arkadaşlar. Ve doğal olarak şurası da dönüyor. İkisi birden dönüyor. Yani bununla ilgili araba projeleri de yapmayı düşünüyorum. Şöyle. Şimdi biz robotumuzu yapmaya başlayalım. Bunun için ben e, tahta çay kaşığı kullanacağım. Çöp şiş, yani dondurma çubuğu. Sizin elinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Ve pipet gerekli arkadaşlar. Açma kapama tuşu, minik olanlarını tercih ettim. Arkadaşlar gözleri için de oynar gözünüz varsa bebek gözü, gözlerini buraya takabilirsiniz. Benim e, elimde yoktu. Şunlar fazlaydı. Bakın bir sürü almıştım. Onlardan göz yapmayı düşünüyorum. Ama sizin elinizde düğme varsa düğme de koyabilirsiniz. Ya da kağıda göz resmi çizerek buraya yapıştırabilirsiniz. Yani bunlar ışık vermek için değil, göz amaçlı. Dilerseniz başlayalım. Pipetleri videodaki gibi kesiyoruz ve beyaz çarkın üzerine yapıştırıyoruz. Sarı kısma değmesin arkadaşlar. Çay kaşıklarını da ortadan ikiye kesebilirsiniz. Dört tane olacak şekilde. Yine bir çay kaşığını, tahta çay kaşığını videodaki gibi kesiyorum ve pipetlerin içine yerleştiriyorum. Yapıştırmıyorum. Burası önemli arkadaşlar. Sonra ayaklarını yapıştırmaya başlıyorum. Bakın pipetin içine geçirdiğim tahta çay kaşığının üstüne önceden kestiğim tahtayı yapıştırıyorum. Burası ön ayakları.
Ve yine iki tane pipet kesiyorum ve çöp şişi ortasından geçirerek arka ayakların üstüne pipeti yapıştırıyorum. Ve çöp şişi geçirerek ön ayağın üzerine çöp şişi silikonla yapıştırıyorum. Neredeyse robotumuz oldu. Burada deneme yapıyorum. Çalışıp çalışmadığını kontrol ediyorum. Bakın gayet güzel çalışıyor. Bir dondurma çubuğundan ayakkabılar yapıyorum. Bakın. Ledleri kesiyorum ve göz kısmına silikonla yapıştırıyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi devre elemanlarına geçiyoruz. Açma kapama tuşunun bir kablosunu motorun bir ucuna sabitliyorum arkadaşlar kıvırarak. Sonra pil yatağının bir ucunu motorun diğer kısmına sabitliyorum. Ve en sonda açma kapama tuşunun kalan kablosuyla pil yatağının diğer kalan kablosunu birbiriyle birleştiriyorum ve silikonla videodaki gibi yapıştırıyorum. Fazla kalan kabloları kıvırarak görünmeyecek şekilde yapıştırıyorum silikonla arkadaşlar. Açma kapama tuşunu da üst kısma ekliyorum. Robotumuz bitti. Bu şekilde de gayet güzel çalışıyor ama ben arka ayaklarına teker takmak istiyorum. Bir de böyle denemek istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir oyuncak parçasından küçük bir teker buldum. Onu bir deneyeceğim. Bakalım altına nasıl olacak diye. Önce şu kısımlarını biraz genişletiyorum. Yapıştırıyoruz. Sanki daha iyi oldu gibi. Robotun ayağını biraz daha değiştirmek istiyorum. Bakalım öyle daha iyi çalışabilecek mi? Şimdi şu ayağı da kopartacağım arkadaşlar. Onun gibi yapacağım. Şunun gibi yapacağım.
Robotum bitti. Bu şekilde de gayet güzel oldu. Siz hangisini istiyorsanız ona göre yapabilirsiniz. Size hangisi kolay geliyorsa. Ben burada örnek olması açısından üç şekilde de denedim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenenler like atmayı ve yorum yazmayı unutmasın. Görüşmek üzere.